Selamünaleyküm değerli arıcılar. Ya bugün tabii böyle paylaşımlar çok fazla var ama ben kendim de ekstradan bir paylaşım yapmak istedim. İşte bazı detaylara dikkat etmek istedim. Şimdi bu elimizde gördüğümüz ortadan delmiş olduğum iki telli bir çıtamız. Neden iki telli? Şimdi bazılar üç tel yapıyor. Tamam. Üç tel yapanlar genellikle yani süzme balla çalışıyorlar. Ben petek de veriyorum tabii, süzme de veriyorum ama hani ben hep iki telden randıman gördüm. Üç tel yapanlar da elbette fayda görmüşlerdi ama ben hep iki telle çalışıyorum. Mesela burada yapmış olduğum gibi makineyle yaptım mesela. Ortasına aldım, iki tel yaptım. Şimdi size bir uygulamalı bir şekilde inşallah anlatmak istiyorum. İnşallah sizlere de faydalı olurum. Yani şimdi mumumuzu alıyoruz. Yani kağıdıyla beraber bir şey yaptım kendimce. Bir tepsi hazırladım mumun rahat oturması için. Yani mesela çıtanın şu boşluğa gelecek çıta mesela. Gördünüz mü? Çıta şu boşluğa gelecek. Yani mum, önce mum mesela bu tarafa bırakıyoruz kağıdıyla beraber. Şimdi mesela çıtamızı tam ortalıyoruz. Yani öyle bir ebat yaptım ki yani taşmıyor. Hem de bu alttaki tahta bunu tutuyor. Mesela ben şöyle yapıyorum. Mesela bu sefer de kağıdı öne kağıt biraz geride kalıyor. Yaklaşık çıtanın sonuna kadar, çıtanın tam diline kadar peti uzatıyorum. Ama kağıt tabii hani altta kalmıyor. Şu dile kadar uzatıyorum. Hafiften tabii mevsimsel olarak bazen mumlar hava sıcaklığı olduğu zaman mum kendini rahat tutturuyor. Ama hava sıcak olmadığı zaman şu an mum biraz sert hava, çünkü oda sıcaklığı biraz soğuk yani. Elazığ bölgesi. O yüzden ben mesela parmakla bastım mı? Hani bir de özellikle ben yemek kaşığı kullanıyorum. Yani yemek kaşığını hafiften ıslatıyorum. Yani bakın hafiften ıslatıyorum. Yani bu kaşığın muma yapışmaması için ıslatıyorum. Yani çıtanın mesela çıta 2 santim ya, 1 santimini çiziyorum. Bastırarak ama oturması istiyorum, yapışması istiyorum. 1 santim çiziyorum. Biz geri kalan 1 santime karışmıyorum. 1 santim çizdim mi? Mesela özellikle bu köşeleri de düzeltiyorum. İyice oturması için, yapışması için baskı uyguluyorum gücümle. Şimdi bakın 1 santimini uyguladım. 1 santimine karışmadım çıtanın yani ebat olarak. Şimdi bize en basit olan şey nedir? Bunu bıraktım mı? Bakın tepsi, alttaki tepsi şunu tuttu. Tamam mı? Bu yukarıda kaldı. Destek oldu. Şimdi makinemiz var. Ya ben bu makinede çok memnunum. Ha, bu markadan, tabii başka marka kullanan arkadaşlarımız elbette vardır. Onlar da muhakkak memnunlardır. Yani ben bunu 4-5 sene kullanıyorum. Yani bayağı bir faydasını gördüm. Yakmıyor teli, mumu yakmıyor. Belli bir ısı derecesi kullandığı zaman zaten mum içine geçmiş oluyor. Bakın mesela artı eksi kutupları var. Yani ben şöyle yapıyorum. Yani basınç uyguluyorum. Çok fazla uygularsam bu tel ısınır, mumu deler, mumu yırtar. Ortalarda, belli noktalarda tele hafif dokunuyorum. Bakın şu an burada bir elektrikleme var değil mi? Mesela bir elektrikleme var. Yani bu telin ısınmasını ve mumun hafif içine geçmesini sağlıyor. Bakın şöyle yapıyorum. Biraz basınç uyguluyorum.
İçine geçti mi? Biraz basınç uyguluyorum tekrar elimle. İçine geçti değil mi? Gördünüz. Şimdi mesela tekrar orta bir yerden tutturuyorum. Çok tutturur yaparsanız yakarsınız. Bakın. Tekrar şuradan bir tutturuyorum. Yani her tele 3 defa dokunmak yeterli aslında. Tekrar burada basınçla tutturuyorum havada kalmaması için. Havada kalırsa tele geçmez. Şuradan tekrar bir güç veriyorum. Bakın. İçine geçti değil mi? Telin içine. Tekrar bu ortada tekrar bir güç alıyorum. Tekrar mesela şuradan tutturuyorum. Tekrar içine geçti mi? Gördünüz değil mi? Şimdi tekrar burada da uyguluyorum. İçine geçti mi? Geçti. Mesela normalde hani şey kullananlar var. Diyelim ki hani hafif biraz eski sistemle hani bunu işte telin ortasına geçireceğiz de hani ortasına batsın. Bu da olabilir. Hani mesela elektrik olmadı ve akülü sistem, güneş paneli olmadı sistemde olabilir ama yani eğer güneş paneliniz varsa, akünüz varsa dağda da yaylada da bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben çok memnunum. 12 voltluk bir sıcaklık veriyor ve gerçekten de bakın şu an kaldırdım ya. Bakın yani iki tel yaptım. Ben süzme değil de genellikle pete çalışıyorum. İki tel yaptım mı yani oturdu mu ve burası bakın mükemmel bir şekilde kaynadı değil mi? Geri kalan taraf yarısı girdi değil mi? Bakın çıta eğer 2 santimse 1 santim girdi, 1 santimi boşta kaldı değil mi? Bu şekilde mesela kağıdı kaldırsanız bile mükemmel bir basınç var. Gördünüz mü? Yani bu şu an mum da sert, o yüzden kırmak da istemiyorum. Yani güneşte aslında yapsak daha iyi tabii ki ama çok güzel, mükemmel bir şekilde tuttu. Bu boşluk zaten bizim için ideal. Şu çıtanın özellikle şuna dikkat edin. Şu çıtanın şurası biraz boşluk bırakın yani. Bu mumu özellikle bu köşeye ve şu köşeye yanaştırmayın tam olarak. Şu aralarda boşluk olsun. Neden boşluk olsun? Arı buralardan da çalışsın. Şimdi arı buradan çalışıyor mu? Buradan çalışıyor, buradan çalışıyor. Bir de buradaki boşluklardan değerlendiriyor. O yüzden öyle bir yapmışlar ki şu boşluk 1 santimden yaklaşık fazla. Arı buradan çalışıyor ki rahat buraya hükmedebilsin rahatlıkla. Ben hep bu şekilde yapıyorum. Yani çıtalarla memnunum. Kağıdı da fazla kaldırmıyorum. Çünkü kağıt mumun kurumasını önlüyor. O yüzden kağıdı genellikle yani beraberinde bırakıyorum yani. Ben bu şekilde yapıyorum çıtalarımı. Yani özellikle bu çok önemli bir mesele. Her bazı soruyorlar hani işte nasıl yapalım, makineler kullanalım mı? Ya ben bu makinelerde çok memnunum. Yani bunun verdiği 3 defa, 3, 3, 6 defa bastırdığım zaman bir çıtayı dakikalar veya saniyeler içerisinde bitiriyorum. Size de kolaylıklar dilerim. Allah razı olsun izlediğiniz için çok teşekkür ederim.